Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Kafa kanalından Muhammed. Bugün sizlerle beraber tekrardan Standoff 2 oynayacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoya da iyi pizza kötü pizza oyunu oynamayı düşünüyorum. İnşallah bu videoda daha iyi oynarım. Sizin dikkatinizi daha çok çekerim inşallah. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ısınmadayız. Burada oynamayacağım. Isınma geçsin. Evet. Başladık arkadaşlar. Harita çok değişik, bir saniye. Evet, öldük. Harita çok değişik arkadaşlar. O yüzden oynayamıyorum. İlk defa bu haritaya denk geldim çünkü. Evet. Zaten yeni olduğum için bu kadar kötü oynuyorum arkadaşlar. Biraz da yani biraz kusuruma bakmayın. Ah be. Onu vuracaktım. Şerefsiz. Sıkıştı oraya. Evet, tekrar orada. Vurup vurup duruyor ya. Bekle, şimdi sana gününü göstereceğim. Şanslı eleman. Terörist olmuş zaten. Vurduk herhalde o duvarın arkasındaki adamı. Çok açık etmiş. Ona bak, burada saklanıyor pezevenk. Karşı takım çok iyi oynuyor arkadaşlar. Yani bunları yapabilecek pek bir şey yok. Bu maç galibiyetsiz bitecek herhalde.
Arkada pusmuş orospu çocuğu. Küfür ettirtiyorlar arkadaşlar. Ben küfre tövbe ettim. Evet. Mesela senin orada ne işin var lan? Ancak pusarak oynuyorlar zaten. Pusmayarak oynasalar şaşarım zaten. Arkadaşlar kusuruma bakmayın çünkü ben yeni oyuna başladım. O kadar diye bilmiyorum. Canım da çok az, her an öldürebilirler. Tek tek mermi yesem öleceğim. Oy, adamı vurduk. Evet, tek mermide öldük. Adamın silahı da yoktu zaten. Öldük yine. Vuruyorlar ya. Çok iyi oynamıyorlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben yeni başladığım için kadroda zaten Allah'a emanet. O yüzden pek iyi oynayamıyoruz. Mesela bak. Yenildik. 6 kill aldık. Karşı tarafa baksana. Osmanlı İmparatorluğu, bizde Bizans. Öyle düşünün. Acımaları yoktu ya. Evet arkadaşlar, ama bu maçta almayı düşünüyorum. Evet, kazanacağız. İnşallah. Allah nasip ederse kazanacağız. Ben küfre de tövbe ettim arkadaşlar. Artık küfür etmek istemiyorum ama zorla küfür ettirtiyorlar herhalde.
Evet arkadaşlar, ilk maç böyle geçti. Kötü geçti. Hemen şimdi bir kutu açılımı da yapalım. Videoya özel. Bakalım ne verecek. AKR 12 verdi. İyi bir silah, sniper silahı. Ben sniper'da pek iyi değilimdir ama yine de kullanabiliriz. Sniper için iyidir. Bazı karışık harita geldiği için abi çekil sen de ya. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, maça başladık. Şimdi şöyle akalım ileriye doğru. Elimizde pompalı var bu arada. Evet. Direkt kafadan yedik. Sniper'la vurmaya çalışacağım şimdi. Maşallah adam ta nereden vurdu beni ya. Ben bunları pek yeneceğimizi zannetmiyorum. Bir kişi öldürebildik. Arkadaşlar şimdi diyeceksin ki nasıl oynuyorsun? Bok gibi oynuyorsun. Oradan da adam vuramadım mı diyeceksin. Evet vuramadım. Çünkü benim elimin ayarı yok vallahi. Şu çok boş oynuyorum ya. Oha. Eleman çok sıkıntı ya. Bizde izin vermez o. Uy, tahtanın arkasından vurdum şerefsizi. Dur dur dur. Aha. Sürekli bir yerden biri çıkıyor. Sürekli. Bir saniye. Bu Lennox çok şey yaptı ya. Çok sayı onlara Lennox alır. Lennox.
Adamları vuramıyoruz da adamlar geldikçe geliyor yemin ederim. Çok kötü maç izliyorsun şu an. Yalnız bir de şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Onlar 5 kişiler, biz 4 kişiyiz öyle. Bir zahmet iyi olsunlar. Oha, bıçakladı beni. Duvarın arkasından vuruyor ya. Yine vurdu. Vurdukça vuruyorlar. Acımıyorlar. Aha, yine vurdular. Çok kötü oynuyoruz ya. Baksanıza arkadaşlar. 80'e 82 33. Bu kadar kötü bir el oynanabilir mi bilmiyorum. Keşke diğer takımı seçseydim ya. Daha işte onlar da 5 kişi. Bir zahmet yensinler. 4 kişiye karşı oynuyorlar. Yapacak bir şey yok. Adamlar 100 yaptı. 101 ile yenilgi. Bir el daha atalım arkadaşlar. Sonra da videonun sonuna geçeceğiz. Keşke videonun sonunda geçmeseydik. Çünkü çok kötü maç yaptık. 133 ne demek ya? Takıp takıp çıkarttılar resmen.
Arkadaşlar kusura bakmayın, zaten ben yeni başladığım için pek oynamıyorum. Benim bir arkadaşım var, o oynuyor. Onun da YouTube kanalına abone olabilirsiniz bu arada. İsmi Diğer Games. Ona da abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden hemen diğer ele geçelim. İnşallah elde iyi oynarız. Hadi bakalım. Bir kapanabilse, telefonun dokunmatiği bozuldu herhalde. Evet, maça girdik arkadaşlar. Sniper aldım. Tekrar. Duvarın arkasından vurdu beni ya. Abi hiç mi hile demezsiniz buna da? Nereden vurdu lan? Ya aşağıdaki adam ne işe yarıyor lan? Bizim kadro çok kötü. Hı? Evet, vurdular. Buranın bence en iyi silah M110. Çok iyi silah. Ve burada oynanılabilecek için. Evet, kafadan HS attık. Onlar da beni vurdular. Bu adam abi HS'lere doymadılar ha. 3 kişi bir adama saldırmaya utanmıyorlar ya.
Vurdu ya. Görüyor musun? Teröristi. Neyse, en azından galibiyet aldık. O da iyi bir başarı. Tabi arkadaşlar, bize 4 kişi dayanabildiler böyle. Helal olsun. Karşı tarafı da tebrik etmek lazım yani. Tamam. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadardı. Videoların devamını istiyorsanız like atıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoya da iyi pizza kötü pizza oyunu oynayacağız. Ona da iyi bir dükkan yapana kadar oynayacağız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.